Şöyle elinize bir kutu Coca-Cola aldığınızı düşünün. Muhtemelen aklınıza gelen tek şey o serinletici tadı. Ama işte o kutunun arkasında genellikle kimsenin bakmadığı, rakamlarla dolu, sıkıcı görünen bir finansal rapor var. Ve o rapor aslında bize inanılmaz bir hikaye anlatıyor. Peki 48 sayfa dolusu rakam, grafik, tablo, bütün bunlar ne demek? İşte bu bölümde tam olarak bunu yapacağız. O göz korkutan, karmaşık görünen belgeyi alıp birlikte adım adım çözeceğiz. Hatta oldukça iddialıyız. Gelin bu karmaşık görünen raporları nasıl okuyacağınızı sadece 5 dakikada öğrenelim. Sizin için bu konuyu olabildiğince basit ve anlaşılır hale getireceğiz. Peki yol haritamız ne olacak? Şöyle hızlıca bir bakalım. Önce bu raporlar nasıl okunur ona değineceğiz. Sonra hikayemizin kahramanı CCI kimmiş onu tanıyacağız. Ardından en heyecanlı kısım satışlarla kar arasındaki o ilginç ilişkiye bakacağız. Sonra bilanço ne demek onu açıklayacağız, paranın izini süreceğiz ve en sonda da cebe atılacak temel bilgileri özetleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Hadi o zaman ilk durağımızda başlayalım. Rakamlara dalmadan önce bu hikayenin ana karakterini yani Coca-Cola içeceği ya da daha sık duyacağınız ismiyle CCI'yi bir tanıyalım.
Şimdi CCI deyince aklınıza sadece Türkiye gelmesin. Bakın, operasyon alanı inanılmaz geniş. Türkiye'den tutun Pakistan'a, Orta Asya'ya, hatta Orta Doğu'ya kadar uzanan dev bir coğrafyadan bahsediyoruz. Türkiye'de 13, yurt dışında 26 olmak üzere toplamda 39 üretim tesisi var. İşte o bildiğimiz Coca-Cola, Fanta, Sprite, Fuze Tea gibi markaları bu tesislerde üretiyorlar. Bu büyüklükteki bir operasyonun arkasındaki rakamların neden bu kadar devasa olduğunu şimdi daha iyi anlıyoruz, değil mi?
Peki bu dev şirketin sahibi kim? En büyük pay %40'la Anadolu Efes'in. Ama ilginç olan şu ki Coca-Cola'nın kendisi yani ana şirkette %20'lik bir hisseye sahip. Bu da aralarındaki o stratejik ortaklığın ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Geri kalan %30'a yakın kısmı ise halka açık. Yani Borsa İstanbul üzerinden hepimiz, siz, ben bu şirkete ortak olabiliriz.
Evet, karakterimizi tanıdığımıza göre şimdi işin en heyecanlı, en böyle dedektiflik gerektiren kısmına geçiyoruz. Satışlarla kar arasındaki gizemi çözmeye hazır mısınız? İşte raporun kalbi burada atıyor.
Dedektifliğimizin ilk ipucu, net gelir. Yani şirketin kasasına giren para. Raporda buna hasılat diyorlar. Rakamlara bir bakın. Geçen yılın ilk 9 ayında 144,9 milyar lira, bu yılın aynı döneminde 145,1 milyar lira. Yani neredeyse tıpatıp aynı. Buradan ne anlıyoruz? Satışlar stabil, bir sorun yok gibi görünüyor.
O zaman şunu düşünürsünüz değil mi? Madem satışlar aynı, karın da 3 aşağı 5 yukarı aynı olması lazım. Gayet mantıklı. Ama işte finans dünyası sürprizlerle dolu.
Ve işte o sürpriz, satışlar aynı kalırken şirketin net karı, bakın rakamlara, 19 milyar liradan 14,1 milyar liraya düşmüş. Bu ciddi bir düşüş. Yani şirket aynı işi yapıyor ama günün sonunda cebine çok daha az para kalıyor. E peki bu para nereye gitti? Neden böyle oldu?
Raporun satır aralarına daldığımızda suçluyu buluyoruz. Satışların maliyeti. Yani o kolayı üretmek için ne harcanıyorsa. Ham maddesi, enerjisi, nakliyesi. İşte bu maliyetler artmış. Kısacası olay şu. CCI geçen seneki kadar kola satmış ama o kolayı üretmek bu sene ona daha pahalıya mal olmuş. Bu da kârı eritmiş. Belki rekabetten dolayı zam yapamadılar, belki de ham madde fiyatları çok arttı. İşte hikayenin kilit noktası bu.
Tamam, karın neden düştüğünü anladık. Gizem çözüldü. Şimdi de şirketin genel bir sağlık kontrolünü yapalım. Şöyle bir check-up gibi düşünün. Bunun için de bilançoya, yani rapordaki adıyla finansal durum tablosuna bakacağız. Bilanço adeta şirketin o an çekilmiş bir röntgen filmi gibidir.
Peki bilanço nedir? Aslında çok basit. Şirketin o an itibariyle neyi var, neyi yok onu gösteren bir tablo. Yani bir tarafta sahip olduğu her şey, yani varlıkları, diğer tarafta da borçlu olduğu her şey, yani yükümlülükleri var.
Ve muhasebenin altın kuralı şudur. Bu iki taraf her zaman ama her zaman birbirine eşit olmak zorunda. Bir terazi gibi düşünün. Hep dengede. İşte CCI'nin raporuna baktığımızda da görüyoruz. 194,5 milyar liralık varlığa karşılık yine 194,5 milyar liralık borç ve öz kaynak var. Sistem tıkır tıkır işliyor.
Tabii raporun tamamı çok detaylı. O yüzden biz en önemli kısımlara odaklanalım. Mesela şirketin neleri var? En büyük kalem yaklaşık 70 milyar lirayla fabrikaları, binaları, makineleri. Bir de kasasında 30 milyar liradan fazla nakit parası var ki bu harika. Peki borçları ne durumda? 55 milyar lira kadar bankalara borcu var, bir de çalıştığı tedarikçilere yaklaşık 38 milyar lira borcu bulunuyor. Yani ne anlıyoruz? Şirketin çok değerli varlıkları var ama bir yandan da yönetmesi gereken ciddi bir borç yükü var.
Bilanço bize anlık bir fotoğraf verdi, bir anın röntgenini çekti. Peki para yıl boyunca nereye aktı? Kendi banka hesap özetinizi düşünün. Para nereden geldi, nereye harcadınız hepsini görürsünüz. İşte şirketler için de bunun bir adı var, nakit akış tablosu. Şimdi paranın izini süreceğiz.
Hikaye 3 bölümden oluşuyor. İlk olarak şirket asıl işinden, yani içecek satmaktan 23 milyar lira nakit para kazanmış. Bu süper bir şey, işlerin yolunda olduğunu gösteriyor. Peki bu parayla ne yapmış? İkinci adım yatırım. Bu paranın neredeyse 12 milyar lirasını geleceğe yatırmış. Yeni makineler almış, tesislerini büyütmüş. Üçüncü adımda ise finansman var. Yaklaşık 11 milyar lirayla da hem banka borçlarını ödemiş hem de ortaklarına, yani hissedarlara kar payı dağıtmış. Yani özetle kazandığı parayı akıllıca kullanıyor. Hem işi büyütüyor, hem borç ödüyor, hem de yatırımcısını mutlu ediyor.
Evet, satışlara baktık, karın sırrını çözdük, bilançoyu okuduk, paranın izini sürdük. Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde karşımıza nasıl bir resim çıkıyor? Bu hikayeden cebimize ne koymalıyız?
Hikaye aslında şöyle. CCI'nin satışları kaya gibi sağlam. İnsanlar ürünlerini almaya devam ediyor. Ama en büyük baş ağrısı artan maliyetler. Bu da kârı aşağı çekiyor. Yine de panik yapacak bir durum yok çünkü şirketin ciddi varlıkları ve kasasına giren sağlam bir nakit akışı var. Kısacası karşımızda zorlu ekonomik koşullarda ayakta durmaya çalışan, maliyetlerini kontrol altına alıp karlılığını tekrar arttırmanın yollarını arayan tecrübeli, dev bir şirket var.
Sonuç olarak şunu unutmamak gerek, bir finansal rapor aslında rakamların anlattığı bir hikayedir. Bir stratejinin, karşılaşılan zorlukların ve elde edilen başarının öyküsüdür. Ve artık siz de bu hikayeyi nasıl okuyacağınızı biliyorsunuz.
Ama şunu da unutmayın, bu rapor sadece bir anın fotoğrafı. Her şey değişebilir. İşte size son bir soru. Günümüzün ekonomik koşullarını düşündüğümüzde sizce bu hikayenin hangi kısmı gelecek yıl en çok değişir? Artan maliyetler kârı daha da mı eritecek? Yoksa şirket bir çözüm bulup durumu tersine mi çevirecek? Düşünmeye ve sorgulamaya devam.